Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de hamsiyi fırında yapalım dedik. Hamsi almıştım pazardan. <clears throat> E, hafif olsun dedi eşim. E, mısır unuyla unladık güzelcene. Tepsiye dizdim. Fırına attım bu şekilde. Biraz normal pişirdim. Sonra e, fanını açtım. E, harika kızardı. E, sizlere de tavsiye ederim bu şekilde. E, tavada kızarmış gibi oldu aynı. E, kokmasın dedik. Bu şekilde tepside yapalım dedik. Kanalıma abone olur musunuz? Beğen butonuna basar mısınız? E, kanalımın devam edebilmesi için. Teşekkür ederim.